Ne kadar zarar geldi ya. Bu son 8-10 senelerdir ne kadar İslam'a zarar geldi. Farkında mısınız? İtikatlar nasıl bozuldu farkında mısınız? Ya, siz de zannediyordunuz ki din düşmanları gelirse bizi gavur ederler, korkuyordunuz. Halbuki en büyük din düşmanları zamanında hocalar, şeyhler gizli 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 İslam'ı bozmadan bize kadar getirdiler mi? Getirdiler. Ama şimdi serbestlik var zannettirdiler size. He? Efendim, adam namaz kılıyorsa, karısı da başörtülüyse tamam. Bu adam ne derse desin bu doğrudur. Bana ne karısının başörtüsünde? Bana ne adamın namaz kılmasından? Adam bana diyor ki Muhammed Resulullah şart değil. Ben ona bakarım. Sen onları görmüyorsun. O taraftan Amerika ile anlaşılmış, Yahudi ile diyalog kurulmuş, o taraftan gizli kapılar kapalı altında neler olmuş falan filan. Hoca ben bana ne ya? Adam namaz kılıyor, daha ne istiyorsun? Kurdeleyi Bismillah diyor keserken. Bismillah. Eskiden Allah demek yasaktı. Şimdi Bismillah'la kurdele kestiği için iş bitti. Aklınıza turp suyu. Yazıklar olsun. Allah diyenlere demekle, besmeleyle sizi kandırmasınlar. Karıları örtü dilli diye sizi kandırmasınlar. Kafaların içindeki itikatlara bakın. İslamsız cennet yok. Muhammed Resulullah'sız, Kur'ansız cennet yok. Sabaha kadar teheccüd kılıp ağlayan adam kalkıp derse ki Rusya'daki falan kilisenin papazları da hidayet üzeredir. Onlar da İncil'den doğru söylüyorlar, onlara uyan da doğruyu bulmuş olur derse bu adamın teheccüdü ve ağlaması beni asla kandırmamalı. Kanarsam ahirette helak olurum. Ben sizi uyarıyorum. Uyandırıyorum. Allah için konuşuyorum. Menfaat beklentim yok. Rey istemedim, para istemedim, aday olmadım, bir şey olmadım. Koltuk sandalye derdim yok. Ha böyle sürünüyorum. 5-10 tane dertlisi kaldı bu işin. Onlarla dertleşiyorum. Ama hacısı hocası bana düşman oldu. Hacısı hocası bana düşman oldu. Niye bizim partimizi desteklemiyorsun? Niye bizim efendim liderimize uymuyorsun? Niye doğruyu söylüyorsun? Peki sen niye doğruyu söylemiyorsun? Bırakın bu İsrail'le dostluğu. Niye demiyorsun ki bırakın bu İsrail'le toprak vermeyi? Sen bir hocasın. Sen niye bunu vaaz etmiyorsun da? Bana diyorsun ki doğruyu niye söylüyorsun? Bu nasıl hoca bunlar? Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.